Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni video ile karşınızdayım. Bugün sizlere Nerf Challenge yapacağım. Takipçilerimden biri yani yazmış bana ve demiş ki bana Nerf videosu çek. Nereden aklınıza geldi bilmiyorum ama bu küçüklüğümden kalma bir silah. Bu da şu an kullandığım silah. Şimdi hazırsınız, başlayalım. Yok yok dur, böyle değil. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önce su getirdiler yarışta eğer yorulursam diye. Evet, bu silahla başlıyoruz. Ya olmuyor. Evet, hazırlandım. Şu an masaya çıkacağım. Aa, kamera arkasını istiyorsanız videoyu beğen. beş beğeni de kamera arkası. Oh. Aa, bakın kim geldi, size de göstereyim. Hector. Bak bakayım buraya. Bakın arkadaşlar, kedim geldi. Kendisi Hector. iki yaşında. Tekrardan düzenledim. Seninle mi oynayalım? Gel. Evet. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çektim gördüğünüz üzere. Hayır Hector. Hayır. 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 Yürü. Yürü çık. Çık yürü. Arkadaşlar tabii ki de vurmadım. Ve şey yapıyor bana. Hector. Gel Hector. Gel Hector. Gel Hector. Bak kaçtı. O bana ara sıra şöyle kafa atıyor. Ben onu böyle yapınca susuyor. Bak gene şey yaptı. Çekiyorum arkadaşlar. Birinciyi vurdum. Kesinlikle bilmiyorum, kapalı düşmüş zaten. Siz görüyorsunuz kartları. Kameraya tutacağım. Siz gördünüz. Ben kapalı bir şekilde görüyorsunuz. Şöyle koyuyorum. Şurada bakın. İkinci mermimle devam edelim. Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, düşürdüm. Gelin. Görmüyorum kesinlikle arkadaşlar. Bakın kapalı hepsi. Gelin. Toplayalım. Bakmıyorum kesinlikle, böyle topluyorum. Şimdi sizlere gelin göstereceğim.
Gördünüz siz, ben böyle görüyorsunuz. Koyuyorum. Şu şekilde hepsi burada. Şimdi bu silahla bir tane daha mermimiz var. Bunun bir tane de yedek var, onu atacağız. Ah, bu bozuktu doğru. Bu taraftaki. Evet. Bir tane daha yedek mermim var, onu alayım. Evet. Göstereyim evet arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz üzere. Diğerinde de dört tane var. Yok, onda üç tane var. Onda da yedek koyacağız. Gitmedi. Başka yedek mermi. Pişti. Pişti dedim. Bu silahın hakkı bitti. Şu, dur bir dakika alayım şunu. Şu yedek. Bunun. Evet. Bunda kaç mermi var bilmiyorum. Bunu da koyuyorum. Bunda çünkü bunu full doldurmam gerekiyor da nerede? Yani şurada. Altılık çünkü bu. Şimdi arkadaşlar. Ama kötü gitti. He, az önce kedinin tırmaladığı. Buyurun efendim. Vurdum, bir şey olmadı bakın. Böyle duruyorlar. Gelin hatta bakın. Siz görürsünüz. Böyle. Bunlar böyle olması gerekiyor ama böyle olmuş. Aldım gene. Gene aldım. Evet. Şöyle size göstereceğim. Bir dakika böyle. Şu var. Ne bilmiyorum. Şu var. Şu var, bir de şu var. Kapattım tabii ki. Bakmıyorum. Evet görüyorsunuz, bakmıyorum. Evet koydum. Gördüğünüz üzere. Kapattım şurasıyla. Gördüm. Arkadaşlar videoyu kapatmam gerekiyor ya. Görüşürüz be arkadaşlar. Video